Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve tusaffedu fihi meradetu şeyatin. Şeytanların azgınları o Ramazan-ı Şerif'te bağlanır. Madem ki Ramazan-ı Şerif'te bağlanıyor şeytanların azgınları da, ne oluyor da hala azgınlıklar devam ediyor? Biraz bunu anlamaya çalışacağız. Öncelikle niye Ramazan-ı Şerif'te Allah Celle Celaluhu hususen şeytanların azgınlarının bağlandığını Efendimiz ile bize bildiriyor? Bir kere Ramazan-ı Şerif müminin senede bir kez yenilenme, diğer aylara o yenilenme ile bir daha çıkma ayı. Yani aslında Ramazan sadece bonus biriktirir gibi sevap biriktirme, reset atar gibi geçmişi temizleme ayı değil tabii ki. Evet, sevapları çok, evet geçmişi temizliyor ama bu Ramazan'a itibar edilsin diye bunlar oluyor. Yani Allah Celle Celaluhu Ramazan'a rağbet edelim diye bu Ramazan'da bizi temizliyor günahlarımızdan. Ramazan'a rağbet edelim diye sevaplar kat kat katlanıyor, ameller fazlaca tartılarak veriliyor. Demek ki bir sebebi var. Ramazan'ın içerisindeki amellere rağbet ederek düzelmek. Şeytanların bağlanmasını kimi ulema-i kiram şundan izah etmiş. Bu şeytanlar Ramazan'da bağlanır çünkü müminler bu ayda rahat amel edebilsinler diye onları organize eden meradetü şeyatin diye söylemiş olduğu var ya, bunlar aynı zamanda göklerden bilgi çalma konusunda uzman da şeytanlar. Bu meradetü şeyatin diye Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da tarif ettiği ve Resulullah'ın da burada söylediği bu şeytanlar. Yani organizatör şeytanlar diyelim. Demek ki bize ait, bizimle yaşayan şeytanlarımızla ilgili bir durum yok. Onlar bizle beraber. Zaten bazı insanlar var ki şeytana gerek duymuyor. Kendileri artık yeterince şeytanlaşmış. Adam oruç tutuyor. Yöneticisi, amiri, işyeri sahibi veya samimi arkadaşı orucunu bozması için teklif yapıyor. Ya bırak zaten zorlanma şöyle böyle veyahut da işimiz ağır bak oruç tutmanızı istemiyorum diyor iş yeri sahibi. İşte bugün bu teklifi yapan kişi de artık azgın şeytana gerek var mı? Buyurun, şeytan insan suretinde. Minel cinneti ve nas, cinlerden ve insanlardan olan şeytandan, vesvese veren şeytandan Allah'a sığınıyoruz ya Nas suresinde. Bir de insan şeytanları var. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar zaten o büyük şeytana iş bırakmıyorlar ama bunlar da şeytanın 11 aylık çalışmasının neticesinde azgınlaştırmış ve kıvamına getirmiş olduğu kimseler. Ve yine örnek, Bizim öfkelerimize hakim olmamız lazım. Öfke şeytandandır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. 11 ay boyunca şeytanını azgınlaştırmış birisi Ramazan-ı Şerif'in orucunda öfkeli oluyorsa, Allah'ım hani azgın şeytanlar bağlıydı, ben niye öfkeliyim diye bir serzenişte bulunamaz. Çünkü kardeşim sen şeytanını sürekli besledin. 11 ay boyunca azdırdın. Senin o büyük organizatör şeytanlara iş bırakmayacak azgınlıkta bir şeytanın varsa o zaman kendinde bulacaksın. Dolayısıyla işte sana yine bir fırsat olsun. Velev ki öyle. Yine bir fırsat. Oruçluyken nefsinin kafası eziliyor mu? İşte Allah Celle Celaluhu sana bir fırsat sunuyor. O kafası ezilmişken nefsini beslemekten vazgeç. Şimdi hazır büyük şeytanlar da yokken sen nefsini artık Allah Celle Celaluhu'nun istediği nefse tebdil et. Ya eyyühen nefsül mutmainne diye hitap edilen o nefse çevir. Nasıl yapacaksın? Demek ki oruç bile aslında Ramazan'da bizim değişim ve dönüşümümüz için Allah'ın sunmuş olduğu bir konfordur. Aynen şeytanların, büyük şeytanların bağlı olduğu gibi. Büyük şeytanlar da bizim düzelmemiz için Ramazan'la o konforu elde edelim diye bağlanır. Oruç da nefsimizi dizginler ve bağlar ve böylece biz Ramazan'da öncelikle Kur'an ayı olan o Kur'an ile irtibatımızı arttırırız bir. İki, infak ayı olan Ramazan'da elimizi cebimize götürmeye alışırız. Üç, akraba ile sıla-i rahimin güçlenmesi gereken bir ayda nefsimiz ve şeytanımızın engelleri zayıfladığı için onlara karşı yürümemiz kolaylaşır. Ve dört, haramlara karşı olan içimizdeki istek, hırs ve talebi böylece asgari düzeye indirerek bir dahaki aylarda o haramlarla mücadele etmeyi öğreniriz. Yani şeytanlar sadece bu ayı kazanın diye bağlanmıyorlar. Şeytanlar bizim diğer 11 aya karşı olan eğitimimizde işimiz kolaylaşsın diye Allah Celle Celaluhu tarafından azgın şeytanlar bağlanıyor ki ta ki bu kullar bu bir aylık Ramazan boyunca rahmet günlerinde kalplerini yumuşatsınlar, mağfiret günlerinde affedilebilsin, cehennemden azat olabilsinler diye bize bir kolaylık sağlanmış oluyor. Buna rağmen o azgınlıklar var ya, hala Müslümanlara saldıran ehli küfür, yine Müslümanları yoldan çıkartmaya çalışan ehli fücur ve günah, bunlar hala aktiflerse tabii ki bu da bu 11 aylık şeytanın çalışması ve onları istediği kendi adamı haline getirmesinden dolayıdır. Yani dünyada fücuratın Ramazan'da devam ediyor olması maalesef İslam'ın diğer 11 ayda dip seviyede yaşanmasındadır. Demek ki Ramazan'ın Ramazan olması için 3 aylar vardı ya, hani Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban diye, Ya Rab Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl diye dua ettik.
Yani Allah mübarek kıl diye dua edince bize mübarek kıldı mı onu yani? Allah Celle bu duayı niye yaptırdı bize? Onlar içerisinde o Recep ve Şaban'da mübarek işler yapalım ki ve belliğna Ramazan, Ramazan'a mübarek bir şekilde erişelim, hafifleyelim. Bir de azgın şeytanlar bağlıyken amellerimizi arttıralım. Güzelce amel yapabilelim diye. Ama biz eğer ki diğer 11 ayda ve özellikle bu 2 ayda güzel amellerle meşgul olmak yerine hayatımızı kaldığımız yerden devam etti ve sadece Ramazan'da oruç tutmaya hedeflendiysek, evet gerçekten bir ay boyunca aç kalmayı beceririz ama neticede elimize açlıktan başka bir şey kalmaz. Bu anlamda madem ki şeytanların bağlandığı, azgın şeytanların tutulduğu, yakalarından yakalandığı ve Allah katında bir şekilde engellendiği bir aysa, o zaman bu ay Ramazan-ı Şerif ayı bizim için fırsatlar zinciri olarak başlamıştır. Hemen ne yapacağız? Azgın şeytanlar bağlı Ramazan-ı Şerif boyunca biiznillahü teala Rabbimizin yardımını almış bir şekilde günahlarla mücadele etme konusunda hemen kıvam kazanacağız. Bakın bir insan azgın şeytanları bağlıyken dahi bu ayda efendim gözleri koruma, kulakları koruma, ağzı dili koruma, namusunu muhafaza, efendim kulaklarını, hayatını muhafaza, günahlardan kendini muhafaza üzerine bir aşama kaydedemiyorsa artık kendinden başkasını kınamasın. Zira Allah Celle Celaluhu ona bu kadar konfor sağlamış, koca bir ana cadde önünü açmışken eğer ki bu tarafa yönleniyorsa tabii ki artık bu bir tercihtir. O nefsini ve şeytanı tercih etmiştir ve maalesef bedelini öderken de Allah'a götürecek bir mazereti yoktur Celle Celaluhu. Ramazan-ı Şerif'te amel arttırma konusunda bir kolaylık sağlamıştır. Bunu bilelim. Peki hangi amelleri arttırmamız için? Örneğin elimizi cebimize atmakta zorlanabiliriz. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşâ. Şeytan size sürekli kötülüğü, fenalığı da emreder ve fakirlikle sizi korkutur. Yani fakirlikle korkutarak size fenalık yaptırmak ister. Nedir o fenalık? Efendim bunun adı isterseniz fakire vermemek olsun, işte zekatını çeşitli bahaneler üreterek vermemek olsun, fitresini vermemek olsun, herhangi bir sadakayı infak etmemek olsun veya bak fakirlik korkusundan kumara, faize el uzattırmak olsun. Yani eşşeytanu ya'idukumul fakr, fakirlikle korkuturken ve ya'murukum bil fahşa, arkasından da bir pisliği ve fenalığı önerir. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla. Ama Allah size kendi katından bir fazıl ve mağfiret, af vaat eder buyuruyor Rabbimiz. Şeytanın vaadinin zıttına Allah Celle Celaluhu fazlından zenginlik vaat eder. İnsan Allah Celle Celaluhu'nun elindekine bakmaz da şeytanın kuruntularına aldanırsa o zaman ne yapar?
Cimrilikten her türlü fenalığa, pisliğe ve günaha yönlenebilir. İşte bu ayda madem ki azgın şeytan bağlandı, insan hemen bunu fırsata çevirip elini cebine sokamadığı yerde sokmayı adet haline burada, bu Ramazan'da getirecek. Vermeyi adet halinde bu Ramazan'da getirecek. İnfak etme kültürünü kendine inşallah sapasağlam bu ayda yerleştirecek ve yine haramlara karşı el uzatma işinden bu ayda vazgeçecek. Hangi haramlar? İşte faiz gibi şeytan çarpmış şekilde yarın mahşer günü kalkacaklar diyor ya Rabbimiz, Allah muhafaza. Faiz gibi bir alışkanlığımız varsa en küçük sıkışmada aman bankada ek hesabım vardı. Oradan ek hesap ne ya? Faizli hesap. Adam adını değiştirmiş. Alıyor 5 lira, geriye veriyor 6 lira. Azıcık bir şey, 1 lira, 1 lira. Şimdi cebimden 1 liramı çalsan da hırsızsın, 500 liramı çalsan da hırsızsın. Öyle mi kardeşim? Yani sonuçta faizin küçücüğü olmaz ki. İşte ne yapacağız? Bu ayda bu tarz kötülüklere elimizin uzanmasından geriye çekeceğiz. Hayır, ben Allah'ın fazlına, onun vaadine güveniyorum. Benim rızkım Allah'a aittir. Allah Celle Celaluhu benim hayatıma kefildir diyeceğim ve haramlara el uzatmayan ve elinden çıkarıp, cebinden çıkarıp verebilen birisi olacağım mesela. Mesela günde 5 kez Rabbimin çağrılarına kulak mı tıkıyordum? Veyahut da işime gelmiyordu da ileride yaparım mı diyordum? Yahut da akşamleyin toplu kılma gibi bir eyleme mi girişiyordum? Hiç dinde yeri olmadığı halde. O zaman ne yapacağım? Ramazan-ı Şerif büyük şeytanlar bağlıyken benim zamanımın Rabbi Allah'tır. Zamanımın üzerinde en büyük hak sahibi odur. O zaman günde 5 kez ben Allah'ın istediği gibi vaktinde, ilk vaktinde namazımı kılmalıyım. Hemen bunu bu şeytanlar hazır bağlıyken kendimde geliştireceğim. Yapamıyor muyum? Kınamam gereken artık kendi nefsim. Çünkü Rabbim önümden bir engeli kaldırmış. Şeytanu aleyhillâhinin en sevmediği şeylerden bir tanesi Allah'ın daveti, onun anıldığı meclislerdir. Bakın şimdi ezanlar okunuyor. Resulullah Beyda denilen mevkiye kadar çok affedersiniz yellenerek kaçar diyor şeytan. Kendi duymamak için, sesi duymamak için. Allah'ın davetçisini duymamak için. Ezan en büyük davettir. O zaman bu ayda yine kendimizi geliştirmemiz gereken şeytan hazır bağlıyken Allah'ın davet ortamlarında çok olmaya alışmak, Allah'ın davetini vermeye, onun kudretinden anlatmaya alışmak ve böylece Ramazan'dan çıktıktan sonra şeytana karşı mükemmel bir kalkan geliştirmiş olmak. İşte bu ay, bu fırsatlar ayı, aleyhillâhin bağlıyken, büyük azgın şeytanlar bağlıyken fırsatlar ayı. Tabii bütün bunlarla beraber biz şeytana karşı mukavemet kazanıyoruz. Ya bir de sen şeytanlar bağlıyken şeytanın misyonunu üstlenmiş birisi misin? Hemen bunu da kontrol etmemiz gerekir. Herkes kendi hayatında yok canım benden şeytan olur mu? Olabilir. Belki beni de şeytan kullanıyor olabilir dememiz ve hayatımıza bakarak acaba ben insanlara telkin ve davranışlarımla, konuşmalarım ve tarzımla, onları yönlendirmelerimle harama, fuhşiyata, Allah'ın helal kılmadığı yönlere mi yönlendiriyorum çeşitli bahanelerle, yoksa insanları Allah tarafına mı yönlendiriliyorum? Nasıl bir adamım? Şeytanın kullandığı mı yoksa Allah Celle Celaluhu'nun kullandığı mı? Ben Allah'ın seçmiş olduğu tarzda ve tavırda mı davranıyorum? Şeytanın istediği tarzda mı tavırda mı davranıyorum? Bu arada hemen bu muhasebeyi de yapalım hazır onlar bağlıyken. Acaba şeytanlaşmış ve şeytanın adamı mı olmuşum? Yok, Allah Celle Celaluhu'nun adamı mı olmuşum? Eğer ki varsa bizim üzerimizde bir şeytanlık, hemen bundan da istiğfar edip Allah Celle Celaluhu'ya sımsıkı sarılmalı ve Ya Rab, şu şeytanların bağlandığı ayda ne olursun benim üzerimdeki şeytanlıklardan sana sığınıyorum, tümünü temizlemem için bana güç, kuvvet ve gayret ihsan et diyerek hemen hayatımızda hızlıca o devrimi yapmalıyız. Allah Celle Celaluhu her birimizin hayatında razı olduğu ahlak-ı hamideyi nasip etsin. Şeytan-ı aleyhillâhine karşı mücadele ruhunu Rabbim bize sımsıkı sarılarak nasip etsin ve o cihat ruhuyla yaşayıp ölmeyi hepimize kolay etsin.